Tabii ki bundan sonrasına ilişkin ne olacak sorusu var. Henüz bazı bilmediğimiz soru işaretleri var. Onlardan birisi İmamoğlu'nun sağlık kontrolünün bitip bitmediği, işte emniyete geçecek. Gözaltı süresi ne kadar olacak acaba? İlk ifadesi ne olacak? Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuyla ilgili siyasi yol haritası ne olacak elbette? Hukuki açıklamalar zaten dünden beri yapılıyordu. Özellikle daha bu soruşturma başlatılmadan daha diplomasının iptal edilmesi meselesiyle e, tüm hukuk yollarının açık olacağını ve C H P'nin bu konuyla ilgili adımlar atacağını e, Genel Başkan Özgür Özel ifade etmişti. Şimdi tabii ki bambaşka bir durum var. Çünkü iki farklı soruşturma, iki farklı emniyet e, şube müdürlüğünün yaptığı e, bir soruşturma talimat veriliyor başsavcılık tarafından. Başsavcılığın iddiası mali suçlarla şube müdürlüğüne yaptırdığı iddia şu. E, çıkar amaçlı suç örgütü liderliği. Yani İmamoğlu için bu ifade kullanıyor. Suç örgütü lideri deniliyor başsavcılığın bu açıklamasında. Diğer taraftan terör soruşturması. Bu da daha önce de e, bazı belediye başkan yardımcılarının ve bazı belediye başkanlarının e, gözaltına alındığı ya da tutuklandığı soruşturma. Kent uzlaşısı meselesi. Kent uzlaşısı ile ilgili de İmamoğlu hakkında şu var. Şu deniliyor. Bilerek ve isteyerek P K K, K C K terör örgütü üyelerine yardım etti. Dolayısıyla bu iddiayla başlatılan bir soruşturma. E, gözaltı süresi ne kadar sürer, kaç güne çıkar, nereye evrilecek? E, bu konuyla ilgili e, dolayısıyla bir kez daha ifade edelim. Şimdi e, tabii ki siyasi tarafı C H P tarafından e, nasıl yürütülecek sorusu var. Yani bugün mesela işte bir yandan eylemlerin ve gösteri yürüyüşlerinin ve basın açıklamalarının yasaklandığını biliyoruz. Şimdi M Y K toplantısı yapıldı. M Y K toplantısından hemen sonra C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in e, bu konuyla ilgili İstanbul'a hareket ettiğini karayoluyla biliyoruz. Nereye gidecek? E, emniyete mi? İşte C H P İstanbul İl Başkanlığı'na mı? Nerede bir açıklama yapılacak? Henüz buna ilişkin bir bilgi yok. Ankara ile az önce C H P Genel Merkezi'nde yaptığımız bağlantıda Uğraş Bingöl'e sorduk. C H P'lilere ulaşamadığını, tamamının İstanbul'a gitmek durumunda kaldığını, İstanbul'a gittiğini ifade ettiğini söyledi. Dolayısıyla böylelik bir durum var. Bakalım bundan sonra nasıl bir tablo alacak, nasıl bir tablo ortaya çıkacak bunu biliyoruz. Ama şunu söyleyebiliriz, şu ana kadar yapılan açıklamalara baktığımızda muhalefetten e, İmamoğlu'na yönelik bir destek var. İktidardan henüz konuya ilişkin bir açıklama yapılmadı bu soruşturmaya ilişkin. E, AK Parti'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, henüz bir görüş belirtmediğini söyleyelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nden, DEM Parti'den, diğer partilerden açıklamalar yapıldı. Ama hiç şüphesiz muhalefet bloğu denilince e, en fazla akla gelen isim, en çok görüşü merak edilen isim Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ki zaten dün şu ifade kullanıldı. Bu arada bir bilgi de verelim. Mansur Yavaş bir toplantı için şu anda Tayvan'daymış. Ama bilet bulup döneceğim. Yarın sabah İstanbul'da olacağım. Bilet ayarlamaya çalışıyorum diye bir e, televizyon kanalındaki röportajında bu ifadeyi kullanıyor. İlk açıklaması da bu arada şimdi Uğraş Bingöl'ün bir E, ifadesi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel diyor ki C H P'ye kurumsal olarak bir e, saldırı var. İfade bu şekilde. İmamoğlu ile ilgili de bu bir sonraki Cumhurbaşkanı'na yapılan bir darbe girişimidir ifadesini kullanmıştı. Şimdi bir kez daha İstanbul'a doğru gidiyorum, yoldayım açıklaması var. Bu Özgür Özel'in açıklamaları. E, diğer taraftan ekranda e, az önce Mansur Yavaş'ın açıklamalarını da gördünüz. Mansur Yavaş e, ilk andan itibaren önce diploma soruşturması ile ilgili, şimdi işte gördüğünüz gibi e, bu ülkede hukukun üstünlüğü, demokrasiyi ve millet iradesini savunan herkes bilmelidir ki seçilmiş bir belediye başkanına yönelik bu girişimler asla ama asla kabul edilemez. Dün diploma iptali, bugün sabahın erken saatlerinde Ekrem Başkanımızın evinin önünde yığılan polisler ve ekibine yönelik gözaltı işlemleri, bu tablo hukuk devletine yakışmıyor ifadesini kullanıyor. Ekrem Başkanımızın yanındayım ifadesi kullanılıyor. Şimdi Özel dört günlük gözaltı süresi var. Tam ön, ön seçim gününe denk geldi. Yani az önce altını çizdiğim durum e, Özgür Özel tarafından teyit ediliyor artık. Şunu açalım. Ne demek bu? Yani bu iş e, hukuki tarafı bir ama siyasi tarafı olan, siyasi tarafı tarihi olan bir iş. Dolayısıyla yirmi üç Mart Pazar günü Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayını belirleyeceği bir ön seçim var. Yani hukuken temayül yoklaması da diyebiliriz buna. E, dolayısıyla şimdi dün diploma kararı çıktıktan sonra, İmamoğlu'nun diploması iptal edildikten sonra şu sorular soruluyordu. Çünkü Cumhurbaşkanı'na aday olabilmek için lisans diploması gerekiyor. Acaba İmamoğlu aday olabilecek mi, olamayacak mı? E, bununla ilgili iç hukuk yollarının savunulacağı, bununla ilgili başvuruların yapılacağı C H P tarafından açıklanmıştı. Ama şimdi bu konuyla alakalı bir gözaltı olunca az önce ifade ettiğim konu şuydu. Gözaltı süresi ne kadar? Bu son derece önemli siyasi açıdan diye. Niçin bunu söylüyorum? Çünkü iki taraf var. İki örnek var bu yıl karşımıza çıkan. Bir, Alaaddin Köseler'in yani Beykoz Belediye Başkanı'nın yine tıpkı bugün İmamoğlu'nun olduğu gibi yolsuzluk iddia ve ifadesiyle açılan soruşturmada dört günlük bir gözaltı süresi vardı. Bu C H P'liler tarafından eleştirilmişti. Diğer taraftan bu soruşturmaların ya da kayyum atamalarının ilk başladığı yer Esenyurt Belediyesi. Esenyurt Belediyesi de tıpkı bugün İmamoğlu'nun olduğu gibi e, bilerek ve isteyerek terör örgütü P K K K C K'ya kent uzlaşısı kapsamında yardım etmekte suçlanıyordu. Dolayısıyla bu konuda da dört günlük bir gözaltı kararı vardı. Şayet İmamoğlu'yla ilgili de bir dört günlük gözaltı kararı olursa, gözaltı süresi dört gün olursa bu pazar günkü C H P'nin ön seçiminde İmamoğlu'nun olmaması demek diyorduk. Özgür Özel bunu teyit etti. Özgür Özel diyor ki dört günlük gözaltı kararı tam olarak ön seçim gününe denk geliyor. C H P'ye kurumsal olarak bir saldırı var.
İstanbul'a gidiyor. Darbe girişimiyle karşı karşıyayız. Özgür Özel'in açıklamaları konuya ilişkin bu şekilde son derece önemli. Yani şunu söyleyebiliriz artık rahatlıkla. İmamoğlu pazar günü yapılacak Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığı ön seçiminde tek aday olduğu o ön seçimde e, olamayacak. Bunu bir kez daha ifade edelim. Özgür Özel bunu bir darbe girişimiyle karşı karşıyayız. Dört günlük gözaltı kararı da tam ön seçim gününe denk geliyor açıklamasını yaptı.